Şimdi ABD Taliban'la ilgili biliyorsun savaştı, onu yaptı, bunu yaptı ama en son çekildi ve her şeyi bıraktı.
Sonra tek
Temas kurdu. Sonra Taliban şimdi bir hükümet kurdu orada. İşte uluslararası anlamda ne oldu? İşte Rusya'ya karşı, Çin'e karşı ta uzun vadede göreceğiz yani İran'a karşı ki biliyorsun birkaç defa şey geldi.
Akıllarınca İran'a karşı bıraktılar Nevzat.
Evet şimdi
Yalnızca İran'a karşı.
işte onu hocam zaten mesele işte bırakıyorlar. Bunlar da birkaç defa biliyorsunuz sınır hattında bir çarpışmalar falan oldu. Artı İran'ın biliyorsunuz Suriye'de Zeynebiye Tugayları falan var.
Hı hı.
Bu Afganistan'dan gelen Fatimi şeyleri falan var. Kendi milis güçleri falan Afganistan'dan getirdiği baya bir milis gücü var orada.
Hı hı.
Dolayısıyla da şimdi ABD açısından Heyet Tahrir Şam için söylüyorum. Yani bugün saha pratikinde terör örgütü dediğiyle yarın çıkar neticesinde onu alıp yani ne yapıyor? Çok basit. İsim değiştirtiyor. Komuta değişiyor. Yeni bir örgüt. Ondan sonra önceki terör örgütü oluyor. Sonrasında bir şey olmuyor. İşte bunun tipik örneği ne? PKK. İsim değiştirdi. KADEK oldu. Türkiye'de hala herkes PKK diye biliyor. KADEK oldu. PKK'yı terör örgütü listesine aldı.
Evet.
YPG'de ne var? YPG'yi de ulusal kurtuluş mücadelesi yürüten bir hareket olarak görmeye başladı. Şimdi Türkiye ne diyor? YPG de benim için terör örgütü diyor. PKK da terör örgütü. Şimdi Batı biraz böyle baktığı için şunun için söylüyorum. Yani bizim sınırımızda HTŞ evet Selefi mi Selefi, radikal mi radikal. Ilımlı halvaya gelmeye çalışıyor mu? Çalışıyor. Yarın Türkiye açısından çıkarları bir mi? Hayır bir değil. Onu da altını çizmek gerekiyor. Yani çok açık böyle insanlar tamamıyla sanki Türkiye örgütüdür, Türkiye tarafından. Hayır öyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey abi.
Böyle bir şey yok. Bunun kendi şeyi var.
Ya yarın ÖSO kimin elinde kalır belli olur mu Allah'ınız aşkına ya?
Ya yani sınır hattında biliyorsun Türkiye bir tampon bölge koydu sadece HTŞ ile komşu olmama anlamında. O nedenle şimdi ABD'nin olaya yaklaşımı YPG açısından da aynı, HTŞ açısından da aynı, diğer örgütler açısından da aynı değişkenlik gösteriyor. Şimdi herkes şöyle bekliyor. Yani ABD IŞİD'le mücadele noktasında ben çok açık ve net söyleyeyim. Yani ben IŞİD konusunda 2012'de daha millet IŞİD falan derken 14 günlük yazı dizisi yaptım Habertürk'te. Vallahi IŞİD'in kurucularının kim olduğunu IŞİD'lere sorun onlar da doğru dürüst bilmiyorlar ama istihbarat örgütleri nedenle etkin olduğunu yapılan eylemlerde görün. Yani IŞİD ilk nereye gitti? Irak'ta ilk saldırdığı yerler neresiydi? Irak Anayasası'na göre statüsü belirlenmemiş yerlerdi. Öyle bir üst akıldı ki, yani düşünebiliyor musunuz? Irak Anayasası yapılmış. Vilayetlerin kimde olacağı belli değil. Yani Kürt hükümetinde mi olacağı, merkezi hükümette mi olacağı belli değil. İşte Sincar bunlardan bir tanesi mesela. Musul yine aynı statü içerisinde.
Hı hı.
Gitti oralara saldırdı. Sonra onun öncesinde hatırlayın Musul meselesinde mesela Arap Baharı'nda çok Irak etkilenmedi. Orada bir Haşdi Şabi gücü oluştu mesela. Şimdi Haşdi Şabi gücü nasıl oluşup da 500 bin kişi Irak ordusuna dahil oldu? Şimdi bunlar bir üst akılla yönetiliyor. Şimdi Suriye meselesinde çok net bir tavır var. O tavır da şu. Evet, Türkiye sahadaki gerçekliği gördü. Şu an gerçekten oyunu değiştirecek bir manevra oluşturdu. Bu manevranın uzun sürüp sürmeyeceği, nasıl sonuçlanacağını biz yakın zaman içinde bölge ülkelerinin Amerika, İsrail'in ama esas Rusya ve İran'ın tavrını da görmüş olacağız. Ama şu bir gerçek, bütün bu yapılar içerisinde Esad'ın gitmesine yönelik olarak herkes hazırlıklı mı? Bana göre değil. Yani bana göre şu an Esad'ın gitmesinden ziyade Esad'ın bu Birleşmiş Milletler'in bahsettiğim kararı ve o karar neticesinde Suriye'de çoğunlukla birlikte bir yönetimin herkesin kendisini ifade edebileceği bir geçiş noktası bekleniyor. Yoksa Esad'ın gitmesi istenirse, Esad'ın gitmesi kişi olarak çok şey değil. Ha şu olabilir ama. Şimdi öyle bir Esad'dan bir nefret var ki Esad'ın yerine mesela onun kabinesinde başka bir isim gelse onunla daha kolay uzlaşılabilir. Bunu muhalefet de söylüyor, bunu yabancı ülkeler de söylüyor. Yani böyle bir şeyin olma ihtimali de söz konusu. Bir iş adamının ismi falan geçiyor. Hani bunlar tartışılmıyor değil. İran ne verecek sorusunun cevabı biraz burada. Yani İran şimdi her taraftan sıkışıyor. Her taraftan sıkışıyor. Şimdi Hizbullah meselesinde gördük. Değil mi? Mesela Yemen'de Husilerde bir hareketlilik var mı hocam? Çok uzun süredir herhangi bir şey yok.
Yok.
Şimdi Irak'ta Haşdi Şabi, bakıyorsun zaten ABD Irak'ı çok net biçimde tehdit etti. Şimdi Trump'ın gelişiyle birlikte burada bir pozisyon alma var. Bu pozisyon almayla birlikte Trump'la birlikte masaya herkes oturacak ve güçlü şekilde oturmak istiyor. Burada şu an olan Esad ve İran oluyor. Yani o Esad hak etti, bana göre hak etti. İran kendi çıkarlarını önceleyerek zaten Suriye'yi bu hale getirdi. Yani çıkarlarını önceledi. Yoksa şimdi İran'ın Suriye'de ne işi var? En basit.
Hı hı.
Direniş hattı meselesine gündeme getirdi. Peki şimdi direniş hattıyla ne yapacaksın mesela? Yani şimdi Suriye'den arada bir Irak var. Sana gelene kadar. Şimdi bu politika da artık İran'da çok ciddi anlamda sorgulanır bir politika. Yani ben savaşı önceleyeceğim, kendi topraklarıma taşımayacağım. Dolayısıyla vekalet savaşı yürütüm örgütler savaşı göğüsleyecekler. Bana hiçbir şey olmayacak. Onun olmadığını biz İsrail saldırılarında gördük. Yani füzelerin atıldığını falan gördük. Burada İpek düğüm noktası çok, çok kimse tartışmıyor ama İran nükleer meselede bir taviz verirse, Batı bu tavizi alırsa ve İsrail bu noktadan da emin olursa bölgede birçok şey değişir.
Evet.